Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Jurassic Survival'a başlıyorum. Ee, arkadaşlar daha öncesinden de başlamıştım fakat ee, çok önceden de o. Şimdi yeniden sizlerle birlikte başlıyorum. Ee, hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanala like atıp şey kanala abone olup video ya da like atmayı unutmayın. Şimdi şurayı bir açalım. Şurada gördüğünüz üzere şey var. Bir tane dinozor var. Hangisi? Heh. Ya ben genelde bu taraf olduğunu bildiğim için bildiğiniz üzere karışıyor tabi. Şunu şunu al. Başka gereksiz. Tabi e, eğer izlenirse, beğenilirse şey çekerim. Ama beğenilmezse çok da çekmem. Öyle söyleyeyim. Bunu şimdi ne bu tarafa düz herhalde. Yani şu, şöyle benim baktığım yönü düz. Ornitholestes. Kesil bakayım sen. Normalde arkadaşlar dinozorları çok severim. Bunu söyleyeyim, merakım var bayağı. Yani üç yaşımdan beri. Bunu neden söyledim bilemeyeceğim. Şurada. Ah. Uf. Fena, kötü şeyler de çıkmadı değil ya. İyi şeyler çıkmadı değil. Hmm. Şimdiye kadar hiç Raptor çıkmadı. Bu da güzel bir şey. İyi, şu ağzımı açmamışım. Aç, açtım zannettim bir ara. Ey, Raptor yok. Şunları take off yapalım. Dediğim gibi Last Last Day'deki gibi olmadığı için, yani e, şu şurada olduğu için sandıklar veya kutudaki şeyler yani burada değil mesela, öyle söyleyeyim. Take all. Evet. Gelişeceğiz ya burada da. Burada da gelişeceğiz inşallah. Evet. Şuradan craftlayamıyoruz. Şunu al, şunu al. Ya ben auto'ya bırakayım, direkt o toplasın. Sonra hallederiz. Şunu da craftlayalım bu arada. Evet. Hızlıca halledilsin. Bu arada nereden vuruyorsun ya? <laughs> Oha. <laughs> Evet, devam. Ben değil gerçi, o devam ediyor da.
Inbox'ımızda neler varmış? Oo, open. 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 Güzel. Bir open daha yapalım. Tamam. Oo, çok güzel şeyler çıkmamış değil yani. Evet, tamam. Dinozor kalmadı herhalde etrafta. <clears throat> Evet. Şu an o şey, e, oyuna çok alışkın olmadığım için daha, yani daha öncesinden oynamıştım. Fakat unutmuşum her şeyi. Alışkın değilim yani dediğim gibi şu an. Bir de Last Day'e daha çok alışkın olduğum için. Ya Last Day'e çok benziyor, öyle söyleyeyim. Siz de fark etmişsinizdir zaten. Şuraya bırakalım. Şunu alacağım. <clears throat> Evet. Topla. Al. Al. Aa, craft demiyorum çünkü şundan bir tane krem. Evet, iki levelde geçeceğiz. Şunu da craftla. Şimdi auto'ya al. Ben de buradan bu arada bir şeyler öğrenim. Öğren. Öğren. Şunu da öğren. Ee, bunu öğrenemiyoruz. <laughs> Yetmedi. Neyse. Yalnız herhalde yani bütün taşlar falan, e, taş taş sonra ya direkt e, Last Day'in kopyası gibi bir şey. Çünkü baksanıza şu taş şekline. Yani hemen hemen benziyor. Neyse, biz şimdi karşılaştırmayalım oyunu. Devam edelim. <laughs> Şuradan bakayım. Yeni bir şey açalım. Açılmış. Bunu açmamız lazım. Hey, ben bunları öğrenmedim. Aa, öğrendim şimdi. <laughs> Tamam. Evet. Box öğrendik ya, iyi oldu bu. Evet. Başka ne yapabilirim? Çanta craftlayabilecek malzemem yok şu an elimde ama çantada şey, kutuda olabilir. İşte auto'da topluyor bu. Ben de bu, bu arada şundan bakayım, bu en son kaç level oluyor? Ben bunu öğrenmem lazım. seksen sekiz. Şu anlık en son level'e bu oyunun herhalde seksen sekiz. Pterodaktil pedakt. Pterodaktil yuvası gibi bir şey herhalde.
Pterodaktil ee, neyse onu geç. Bu neymiş? Arkadaşlar bayağı benziyor da güzel şey işte. Neyse geçelim. Jeep. Oo. Hmm, başka ne var? İnkübatör. Hem yuva herhalde. Yine yumurta yuvası gibi bir şey. Melting furnace. Hmm. Sen bana şundan bir tane craftla. Şundan da bir tane craftla. Bitmiştir muhtemelen. Evet, yanlış yer. Şuraya bakacağız. Yok, bitmemiş açıkçası. Yani kazma bitmemiş. E, yok. Hani kazma bitmemiş de şey bitmiş. Neyse geç. Bizim eleman toplasın onları da. Yani ee, evet. Tamam. Evet, biraz atladık. Buradan bir şey açalım. Öğrenemiyoruz madem spear öğreneyim de. Spear gerekli olur. İlla ki olur yani. Yani mızrak. İlla ki olur ya. Neyse. <laughs> Evet. Bu arada bugün evle bitireceğim işleri. Yani e- evin etrafını tamamlayalım. Bir de evi yapayım. Bu videonun burada sonuna geleyim. Öyle olsun. Ee, bugün bunun dışında başka video gelir mi bilemem. Onu da söyleyeyim. Evet böyle. Ee, bu arada eşyalar bitmiyordu. Yani toplanacak eşyalar bitmiyordu, evet. Ta oradan buraya geldim ha. Oha. Ta uzaktan nasıl kırıyorsun sen onları ya? Yuh. Resmen diğer kırılan ağacı kırmıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Bitti. Ya da benim üstüm bitti. Yok, bitmiş. Tamam, şimdi evimize geçelim. Evle uğraşayım biraz da. Putol. <laughs> Evet, çanta yapayım bir tane kendime. Şuradan craft dedik. Bu arada burada baş, kaç tane çanta var? Ben onu da öğrenmek istiyorum. Evet. Bizim, benim yaptığım birinci çantaydı. İkinci çanta. İkinci çanta yok mu ya? Ana, ikinci, ha, ikinci çanta herhalde bu Hunter's Backpack. Yani avcı çantası Türkçesi herhalde. Ve bir dakika, kaç level? Bu altmış dört level. Bu yetmiş altı. Re-, Reinforced Backpack. Çok yakınlar birbirlerine ama neyse. Benim alakadarım değil. Ve aa, çantamızı da taktık. İyi. Başka?
Bir dakika. Bununla mı yapılıyor artık? Önceden sanki farklıydı, bir saniye. Şöyle. <clears throat> Aa evet. <clears throat> Önceden ba- bambu vardı arkadaşlar. Bir, yani oyunu daha önceden oynayanlar bilir. Bambu vardı önceden. Şimdi şuraya bir tane kapı koyacağım. Şuraya. Şuraya bir tane de. <clears throat> Ee, ne oluyor ya? Tamam şimdilik. Biraz saçma oldu ama neyse. Şöyle. Evet. Şimdilik böyle dursun. Şöyle bir buton yapalım diyeceğim de. Evet. Başka ne yapabilirim? Evet. Güzel. Fena değil. Aa. Aa, ben bunu görmedim. Aa, güzel. İyi. Etimiz de oldu. Mis. Neyse, buraya koyalım. Evet. Bir iki tane de box yapalım diyeceğim. Box yapamıyoruz. <laughs> Bundan yok. Bir tane daha craft et. Ee, sonra şuradan alalım. Bunu alalım mesela. Evet, öyle. Bunları alalım. Bir de bunu alalım. Şunları da buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, yani videonun burada sonuna gelelim demek istiyorum. Evet, umarım <clears throat> bu da hoşunuza gitmiştir. Ee, devamının gelmesi için like atmayı unutmayın. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii yorum yazmayı da unutmayın. Ee, hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.